İpek.
Niye saklıyoruz ki? Ya biri bulursa? Bence direkt kurtulalım bundan.
Ya bir daha mesaj atmamız gerekirse?
Doğru söylüyor, ver.
İpek.
Sinan. Ödümüzü koparttın ya.
Ne işin var senin burada?
Sizi uyarmaya geldim. Akif Tekin'in arabasını takip etmiş. Çevre illere haber göndermiş. Ve arabanın Güneşli Bahçe'den çok uzaklaşmadığını tespit etmişler.
Hı.
Niye yalan söylüyorsun bana?
Ben sana yalan söylemedim ki.
E Tekin'in İzmir'den mesaj attığını söyledin. Adam gitmemiş oraya.
Sinan sen ne biliyorsan ben de aynısını biliyorum. Mesaj attı işte, sen de gördün.
Tamam, araba nerede o zaman?
Ya ne bileyim ben araba nerede?
Yine bir şey saklamıyorsun değil mi benden?
Ya kız niye senden bir şey saklasın?
Kardeş olduğunuzu sakladı mesela.
Sinan ben yalan söylemiyorum sana. Araba da nerede bilmiyorum.
Tamam, nerede bu adam o zaman?
Belki arabasız gitti.
Yok yok, bu işin içinde bir iş var. Polis zaten arabayı takip ediyor. Yakında bulacak. O zaman anlarız ne olduğunu.
Deren, bir sakin olur musun? Ne olur otur şuraya bak, bizi de geriyorsun.
Ya nasıl sakin olayım? Sinan'ın dediğini duymadınız mı? Polis Tekin Mali'nin Güneşli'den hiç çıkmadığını anlamış. Yakında arabasını da bulurlar. Bulurlar tabii ki, ne olacaktı ki sanki? Biz adam öldürdük ya. Adam öldürdük ve bundan paçayı sıyırabileceğimizi mi sandık? Allah kahretsin ya. Ne yaptık biz? Hayatımız mahvoldu.
Hepsi benim yüzümden. Sizi de ben bulaştırdım.
Hah, bir de böyle gidip teslim olacağım de tam olsun.
Ya sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Rahat mı? Kızım benim ödüm patlıyor, ödüm. Her gece Tekin'i rüyamda görüyorum ben. Ama olan oldu. Anladınız mı? Olan oldu. O pislik herif yüzünden hapse girmek hiç niyetim yok benim. Sizin de girmenize izin vermeyeceğim.
Çilem haklı. Sakin olmamız lazım. Hem bilmiyoruz, belki bulamayacak Tekin'in arabasını polis. Değil mi?
Yok, benim içim hiç rahat değil. Ya Tekin'in arabasını bulurlarsa?
Sanmıyorum. Yani denize attığımızı tahmin ederler mi ki?
Sen bir Akif amcayı mı arasan acaba? Ne bileyim, ellerinde ne var ne yok en azından onu öğrenelim.
Ya kızım sen delirdin mi? Akif amca arayıp ne diyecek? <laughs> Ya Akif amcacığım kocamın katiliyle ilgili ipucu falan bir şey var mı mı diyecek? Ne diyecek?
Kim ya? Azra?
Selam. Deren kahve içmeye çağırmıştı ama senin haberin yok galiba. Şaşırdın da biraz.
Yoktu evet. İyi yaptın ama. Gelsene.
Merhaba.
Hoş geldin.
Yanlış bir zamanda mı geldim? Biraz tatsız gibisiniz de. Tartışıyor muydunuz yoksa?
Yo. Tartışmıyorduk.
Siz ne güzel uyuştunuz böyle ya. Kardeş kardeş. Hiç tartışmıyor musunuz yani?
Tartışmıyoruz.
Çilem sen? Sevdin mi kardeşlerini?
Sevdim. Azra.
Ömür boyu burada yaşarım diyorsun yani. E tabii. Böyle konforlu, büyük, güzel bir evde kim yaşamak istemez ki? Değil mi? Kardeşlerin hali vakti de yerinde maşallah. E sen çalışmazsın da bundan sonra. Seni kollarlar, korurlar, bakarlar falan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslısın biliyor musun?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum. Konuşuyoruz burada. Hoşuna gitmedi mi söylediklerim yoksa?
Çilem, kes şunu artık.
Çilem. Sakin ol. Kendince şaka yapıyor herhalde.
Şaka falan değil. Mahsus yapıyor.
Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bilerek beni zor durumda bırakmaya çalışıyor ama unuttuğum bir şey var. Ben hala iyi bir insanım. İstediğin kadar ez. Ben hala iyi bir insanım.
Sen korkunç bir insansın. Benim hayatımı mahvettin sen.
Ne oluyor ya? Ne biçim konuşuyorsunuz siz?
Ben size yalan söyledim.
Sakın.
Çilem bunu ima ediyor. Benim adım Azra.
Ne, ne diyorsunuz ya siz?
Ben sizin kardeşiniz değilim. Asıl kardeşiniz karşınızda. Tanıştırayım. Çilem.
Bir dakika. Sen Azra değilsin. Sen de Çilem değilsin, öyle mi?
O zaman niye kendinizi böyle tanıttınız? Bu nasıl bir saçmalık ya?
Mecbur kaldım. Başka bir seçeneğim yoktu. Okan öldürmek istedi beni. Kaçmam lazımdı. Mektubu ilk önce ben buldum. Canımı kurtarmak için Çilem'in yerine geçtim, buraya geldim.
Böyle saçma şey mi olur ya? Bizi niye aptal yerine koydunuz o zaman bugüne kadar? Sen niye oyunu devam ettiriyorsun?
Çünkü sizi istemedim, tamam mı? Benim kardeşe falan ihtiyacım yok. Alın Azra sizin olsun. Gayet iyisiniz zaten.
Ya sen benden ne istiyorsun hala ya? Niye uğraşıyorsun benimle?
Sen soruyor musun hala bunu bana? Sevdiğim adamı kaybettim ben senin yüzünden. Bebeğimi babasız bıraktın sen benim.
Ben böyle olsun istemedim. Keşke Burak yerine ben ölseydim.
Keşke! Ama öldü, sen yaşıyorsun. Allah belanı versin senin.
O nasıl öldü? Burak.
İki arkadaşım Okan'a götürdü beni. Albüm yapacak dediler. Meğersem dertleri başkaymış. Herifin parasını çalmak istemişler. Parayı tam çalacaklarken Okan yakaladı. Öldürdü onları. Ben kaçtım, kurtardım kendimi. Parayı aldım ama dokunmadım. Yemin ediyorum dokunmadım. Çilemle kaldım, yetimhaneye götürdüm. Oraya bıraktım parayı. Okan benim peşimden eve gelmiş. Çilemle Burak da oradaymış.
Yani Burak'ı Okan mı öldürdü?
Ben böyle olsun istemedim. Yemin ediyorum ben böyle olsun istemedim. Size zarar gelmesin diye ben kendim gittim adamın ayağına kadar. Özür dilerim. Affedin beni, özür dilerim.
Ne oldu? Neye gülüyorsun?
Teyze oluyoruz. Çilem hamile ya.
Ay Deren, neyine seviniyorsun? Kız bizi istemiyor bile.
Doğru söylüyorsun. Bizi tanımaya bile tenezzül etmedi. Bak ben de sinirlendim şimdi.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Haklı. Biz Azra'yla daha iyiydik.
Hı. Geldi seninki.
Nereden benimki oluyor ya?
Deren, sen Kenan da Kenan diye ağlamadın mı? Az daha aşık oluyordum demedin mi bize?
O arası dövmeden önceydi.
Derencim bak. Tamam Kenan biraz hödüktür. Ama çok iyi kalplidir. Ben onu çocukluğundan beri tanıyorum. Bir şans daha versen. Neyse dur ben açarım kapıyı. Kenan gel. Gel gel. Geç. Ben şuradan çayımı alayım da. Hadi siz konuşun. Amcam bize niye yalan söyledi ya? Niye Çilem'i kızım diye tanıştırdı ki?
Bilmiyorum. Kafam o kadar çok karıştı ki.
Yani vardır mutlaka bir açıklaması. Bir arayıp soracağım ben.
Gerek kalmadı. Geldiler.
Ne oldu? Kardeşimiz olmaya mı karar verdin?
Mecbur kaldığım için geldim. Ben de bayılmıyorum.
Hı?
Şş, çok ayıp ama. Yapmayın, siz kardeşsiniz. Çok şaşırtıyorsunuz beni şu anda.
Asıl sen bizi şaşırtıyorsun. Niye bize yalan söyledin? Niye kalkıp Çilem'i kızım diye tanıttın?
Yani tabii olmaması gerekirdi ama işte yani. Gördün mü bak beni düşürdüğün durumu. Yani ama o da kendini hazır hissetmedi herhalde. Değil mi Çilem?
Evet, öyle.
Tamam. Tadını çıkartmaya bakın durumun. Daha önemli bir konumuz var. Anneniz benim evimde ve sizi görmek istiyor. Onunla karşılaşmaya hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Tamam. Demek ki bundan sonra birbirine sahip çıkan kocaman, mutlu bir aile olacağız. Biraz huysuz bir kardeşiniz var. Ama onu da anlıyorum ben. Alışacak zamanla. Ben gidip annenizi hazırlayayım.
Deren, bak biliyorum tedirginsin. Çok da haklısın. Yani evet tanımıyoruz onu. Yabancı biri bizim için. Ama ben bir şans vermek istiyorum ona. Tanımak istiyorum.
İpek sen ne şansından bahsediyorsun? O kadın bizim babamızı öldürdü.
Meyve hazırladım sana. Hah. Aç mısın? Yani yemek de hazırlayabilirim. İster misin?
Hayır istemiyorum. Bakın beni düşünmek zorunda değilsiniz, tamam mı?
Çilem sen bizim kardeşimizsin.
Anlamıyorsunuz değil mi? Yok bende öyle bir duygu. Size bakınca hiçbir şey hissetmiyorum.
Tamam Çilem git o zaman. Kimse seni burada zorla tutmuyor.
Onu görmek için buradayım zaten.
Sen de merak ediyorsun değil mi annemizi?
Evet ediyorum. Yüzüne tükürdüğüm zaman ne yapacak gerçekten çok merak ediyorum.
Çilem acaba annemizi bir dinlesek mi önce? Yani bugüne kadar ne yaşadı bilmiyoruz sonuçta. Belki mantıklı bir açıklama yapacak, affedeceğiz. Olamaz mı?
Umarım.
Siz ne kadar safsınız ya. Tabii prensesler gibi büyümüşsünüz. Haliniz sarvınız kraliçeler gibi. Pamuklara sarıp büyütmüşler sizi. İnsanların iki yüzlü olabileceğini hiç düşünmüyorsunuz değil mi?
Ya sen bizim hakkımızda ne biliyorsun ya? Nereden biliyorsun bu kadar mutlu olduğumuzu?
En azından rahat büyümüşsünüz. Sıcacık bir yuvanız olmuş. Kimsesizlik nedir bilmeden sıcacık yuvanızda uyumuşsunuz. Bak, okutmuşlar mesela seni. Doktor olmuşsun. Peki ben nasıl büyüdüm biliyor musunuz?
Yetimhanede mi büyüdün?
Evet. Ben o kadın yüzünden buz gibi yataklarda tek başıma ağlayarak büyüdüm. Mutlu tek günüm bile olmadı benim. O yüzden sakın bana o bizim annemiz edebiyatı yapmayın. Tamam mı? Sakın.
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Beni iyi hatırlayın. Olur mu? Sakın nefret etmeyin benden. Bir daha yüzümü görmeyeceksiniz. Gidiyorum.
Nereye ya? Hiçbir yere gidemezsin.
Neden?
Beraber adam öldürdük biz. Hiçbir yere gidemezsin.
Eğer ceset bulunursa ben yaptım derim. Tamam mı? Söz bütün suçu üstleneceğim ben. Size zarar gelmeyecek.
Artık çok geç onun için. Ceset bulunursa üçümüz de hapisteyiz. Bunu böyle kabul et, tamam mı? Sen kimseyi kurtaramazsın.
E ben ne yapacağım burada? Ha? Çilem benden zaten nefret ediyor. Ben sizin suratınıza bakamıyorum. Ben burada kalamam.
Hani biz kardeştik?
Değiliz. İpek. Sen de biliyorsun. Değiliz.
Ne yani bizim kız kardeş olmamız için illa kan bağına mı ihtiyacımız var? Ben sana kardeşim dedim bir kere, tamam mı? Sen benim kardeşimsin. Bundan daha önemli ne olabilir? Benim için yok.
Benim için de. Şu içeridekine bin kere tercih ederim seni.
Duymasın paralar sizi. Çilem'in öfkesi bana. Size değil. Ama o kadar aptal ki kardeşlerini bulduğu halde kıymetini bilmiyor.
Sen bil o zaman kıymetimizi. Bırakıp gitme bizi.
Şşt. Ağlamak yok. Zaten her şey yeterince zor. Bizim bir arada olmamız lazım. Tamam?
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Ya nefes almam lazım. Zaten yirmi dört yıl sonra annemizle tanışıyoruz. Gerginim yani.
Anneniz mi geliyor? Çok güzel haber. Çok.
Hadi gidiyorum ben.